Buldum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. Bu video içerisinde gerçekten sizlerin hayatını farklı bir bakış açısıyla bakmanızı sağlayacak eBay platformunu artık Türkiye'de nasıl hesabınıza suspend etmeden çok kolay ve doğru bir şekilde basit bir halde herkes nasıl e-ticarete başlayıp dünya tarzında ve dünyanın her yerine ürünlerinizi satabilirsiniz. Videonun sonuna kadar izlediğinizde bunu sizler nasıl yapacağını öğrenmiş olacak. Dedikten sonra arkadaşlar öncelikle hepinize çok büyük bir teşekkür ederim. Tema Vakfı ve destek konusunda bize ve ülkemize yardımcı olan bütün genç girişimci ve bütün girişimci arkadaşları canı gönülden bize destek olduğu için çok teşekkür ederim. Şimdi bu video içerisinde ben bunu size söylerken neden bunu bu kadar rahat bir şekilde söylüyorum? Arkadaşlar uzun süreden beri sizlerden gelen PayPal ve kart bağlama sorunuyla ilgili yaşadığınız problemleri için ben de detaylı olarak eBay'de ve forum siteleriyle bayağı bir araştırma yaptım. Bunun sonucunda şu an sizlere gerçekten ee, çok değişik, çok güzel bir şey söyleyeceğim. Artık hazırsanız artık Türkiye'den hesaplarınızı açabilirsiniz. Nasıl mı? Çok basit arkadaşlar. eBay'de görüştüm. Uzun süreden beri hesaplarınızın başlangıç seviyesinde suspend yemesinin çok büyük şeyleri vardı. I P'lerden kaynaklı olan sorunlar, hesabınıza ürün listelerken yapmış olduğunuz hatalar ve diğer onaysız hesap işlemleri. Bununla beraber de işin arka tarafında bir de PayPal içerisine girince sistem tamamen allak bullak oluyordu. eBay'e V P N'siz, PayPal'a V P N'li ve farklı farklı çeşitlerde yollar denedik. Şimdi bugün temiz olarak bildiğiniz üzere PayPal sistemden kalktı arkadaşlar. Ve Payoneer geldi. Artık Payoneer'le Türkiye'de kart sahibi olabiliyorsunuz. Pay-, Payoneer için herhangi bir şekilde bir I P değiştirmenize gerek yok. Her nasılsa eBay platformu için zaten yoktu. Fakat şöyle bir durum söz konusuydu. Bunlar yurt dışında satış yapıldığı için İngiltere'de satış yaptığınızda yurt dışından İngiltere içerisinde satış yapmaya çalıştığınızda yüzde yirmilik vergilendirme şeyine takılıyordunuz. Fakat açık konuşmak gerekirse bu İngiltere'nin herkese uygulamış olduğu bir kuraldı. Yani İngiltere dışarısından satıyorsanız bu ülkeye soktuğunuz şeylerin yüzde yirmilik bir vergilendirme süreni, süresi var. Üzerine para ekliyorlar arkadaşlar. Nasıl yapabilirsiniz? Ee, iki tane yol var. Benim en basit ve en normal olan yol, eğer gerçekten belirli bir yatırımınız varsa ve kendinize güveniyorsanız İngiltere üzerinde bir şirket açabilir. Türkiye'de yaşayıp İngiltere'de ve dünyanın herhangi bir yerinde ticaret yapma hakkını herkes sahip arkadaşlar. İlla o ülkede yaşamanız ya da yaşayacaksınız diye bir zorunluluk yok. Bunu öncelikle bilmenizi isterim. Yani Türkiye'de yaşarken İngiltere'de ticaret yapabilirsiniz. İşin arka tarafında Türkiye paralarınızı gönderirken arkadaşlar ya da Türkiye'lerinizde gelirlerinizi çekerken yüklü miktarlarda sizlere sadece ufak bir önerim. Çok büyük paralara bulaştığınız zaman e, gerçekten bir mali müşavirle bunun nasıl yapılacağını sizlere A'dan Z'ye çok kolay ve e, basit bir şekilde söyleyecektir. Onlarla bu süre zarfı içerisinde gelir belgelerinizi belirtmeniz gerekiyorsa bir mali müşavirle konuşarak işleminizi kolaylaştırabilir ve sorununuzu çözebilirsiniz.
Ayrıca şimdi benim anlatmaya çalıştığım şey bu süre zarfı içerisinde arkadaşlar sizler eBay'de satış yapmaya çalışıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bir sanal sunucu satın alıyordunuz ve diğer masraflar artık onlar da kalktı. Nasıl mı? Şimdi eBay'de ben bayağı bir görüştüm ve istedikleri şey aslında arkadaşlar şu süre zarfı içerisinde dinamik I P. Dinamik I P yani normal evde kullanmış olduğumuz I P'ler. Eğer hesabınızda bir sorun yaşıyorsanız ve sıkıntılı zamanlar geçirdiyseniz I P'nizi yenileyin. Ve yeniledikten sonra sisteme I P'nizin ne kadar güvenilir olduğu hakkında bir araştırma yapın. İnternette araştırdığınız zaman Google'da benim I P adresimin güvenliği nedir diye arkadaşlar hemen kontrol edebilirsiniz. Bundan sonra eBay'e yeni başlayacaksınız. eBay hesabınızı normal bir şekilde açın. eBay kayıt olduktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken ilk ve en önemli şey, hemen ürün listelemeyin. Bir hafta eBay'de dolaşın ve sistemde arkadaşlar baktığınız zaman burada ürünlerinizi watch count'a atın. Yani watch, watch liste atın. Bunu bir hafta iki hafta yaptıktan sonra arkadaşlar ilk üç tane ikinci ve üçüncü hafta arası ortalama üç tane eski olan ürünlerinizi yükleyin. Ayakkabınız olabilir, tişörtünüz olabilir, farklı şeyler olabilir. Ürünlerin çıkış yeri Türkiye arkadaşlar. Eğer Türkiye'den çıkartıyorsunuz. Tutup da İngiltere olarak göstermenizin bir mantığı yok. Ürünleri her zaman çıkış yeri yaptığınız yer olarak gösterin. Ürünün dispatch adresi olarak geçer. Peki şimdi geldik Payoneer'e. Parayı nasıl alacaksınız? Payoneer'e eBay'e link etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu süre zarfı içerisinde biraz zaman ve uğraşlı olabiliyor. Çünkü sistem yeni geçiyor arkadaşlar ve haliyle çok da uğraştırabiliyor. Fakat yapmanız gereken tek şey, size eBay'den bir mesaj gelecek. Gelen mesajda Payoneer hesabınızı bağlamanız gerektiğini ve nasıl yapacağınızı sizlere adım adım gösteriyor. Eğer bunun nasıl yapılacağını bilmiyorsanız sizler için daha öncesinde YouTube'da bir video çekmiştim. O videoyu izleyerek arkadaşlar nasıl eBay hesabınızı Payoneer hesabınıza bağlayacağınızı görebilirsiniz. Peki gelelim Payoneer kısmına. Payoneer'de nasıl bir işlem yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar Payoneer bildiğiniz üzere PayPal'ın rakibiydi ve aynı şekilde internet üzerinden işlemlerinizi yaparken Payoneer hesabınızda işlem yapabiliyordunuz. Payoneer'in güzel yanı çok az komisyon alıyor. Ayrıyeten de Payoneer'le işlem yaparken arkadaşlar Türkiye'de hesap açıp da İngiltere ve Amerika'da da ya da farklı ülkelerde de hesaplar alabilirsiniz. İngiltere için konuşuyorum özellikle. İngiltere'de arkadaşlar bizlerin account numarası ve sort kodu vardır. Bu sort code altı haneli, account numarası da yanlış hatırlamıyorsam ya sekiz ya da dokuz hanelidir arkadaşlar. Bu numaraları eBay sistemine girerek ödemelerinizi alabilir. Eğer Facebook'ta herhangi bir şekilde ödeme almak istiyorsanız müşteriye sadece sort code ve account kodunuzu vererek ödemelerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da SWIFT numaranızı ya da sizin arzu ettiğiniz şekilde eğer bankalarınız farklıysa I B A N bilgilerinizi paylaşabilirsiniz. Türkiye'deki yaşayan arkadaşlar için anlatıyorum.
Her nasılsa Payoneer hesabınızı çok rahat bir şekilde atabilirsiniz arkadaşlar. Çocuk oyuncağı, gerçekten bunu yapabileceğinize inanıyorum. Payoneer bir banka ve burada yeni sizlere sunulan müşteri hizmetleri var arkadaşlar. Payoneer'e girin. Sadece basit bir şekilde kayıt olun, isim, soy isim, kişisel bilgilerinizi verin. Bazen sizden doğrulama için kimlik bilgileri isteyecektir arkadaşlar. Bilgilerinizi paylaşın. Sistem onayladığı zaman eBay hesabınızı PayPal, Payoneer hesabınıza link etmiş oluyorsunuz. Peki ne mi oluyor? Ödeme geldiği zaman artık otomatikman Payoneer hesabınıza düşüyor. Ortalama olarak yirmi dört yetmiş iki saat süresi tutar arkadaşlar hesabınıza düşmesi ve paranızı artık Payoneer kartınızı sipariş ederek bankalardan ve A T M'lerden, Türkiye'den, Azerbaycan'dan nereden artık işlem yapıyorsanız ödemelerinizi alabilirsiniz. Peki şimdi burada e, ne, ne değişti? Arkadaşlar artık değişen şeyleri söylüyorum. Şu anın güncel bilgileriyle çünkü. Arkadaşlar artık dinamik I P'lerle, yani evdeki I P'nizde çok rahat eBay'e girip Payoneer hesabınızı bağlayabilir. Hiçbir I P değiştirme işlemine gerek kalmadan hesabınızı suspend etmeden, çünkü çoğu sebebi yanlış ve ya da e, yasaklı kullanılan I P'leri, ki bunlar genellikle bedava kullanmış olduğunuz e, V P S'ler ya da V P N'ler oluyordu genellikle. E, bundan kaynaklı çok büyük suspend yeme ihtimaliniz yüksekti. Artık ev I P'si ile girdiğiniz için de bir sorun yaşamayacaksınız. Kısa bir not. Lütfen herkes güncel ve kendi bilgilerini girsin arkadaşlar. Rastgele yine eBay hesabı açıp da işlem yapmayın. Bundan sonraki senaryoda ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? İlk üç tane ürününüzü listelediniz. Artık yavaş yavaş bu ürünlerinizi arkadaşlar satacak ürünlerle yer değiştirin. Bunlar İngiltere'deki ürünler olabilir, başka yerdeki ürünler olabilir. Yüklemiş olduğunuz ürünlerin arkadaşlar biraz daha el işi ya da el yapımına yaygın olan ürünler olduğuna biraz dikkat etmeye çalışın. Ve özellikle beş ile yirmi pound arasındaki ürünleri biraz feedback toplayıp daha çok satış yapabilmek için cebinizde tutun ve bu tarz ürünleri listeleyin. Kategorileri bir anda saçmayın. Eğer to-, e, baktığınız zaman otomotiv olarak kategorisinden girdiyseniz otomotiv kategorisinde kalın arkadaşlar. Peki hala ödeme ile ilgili sorun yaşıyorsanız ve sizden bir yine aynı şekilde şu an kartınızı sisteme tanımlayamıyoruz hatası alıyorsunuz arkadaşlar. Üzülmeyin, sistemsel bir sorun ve bu sorunu çözebilmeniz için eBay ile iletişime geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben daha önceki iki videomda nasıl yapacağınızı anlattım. Hala vermiş olduğum linklerden başaramıyorsanız arkadaşlar son senaryo eBay ile iletişime geçmeniz gerekiyor. Ve son ve son olarak arkadaşlar bu şekilde artık ürünlerinizi burada bulmuş olduğunuz toptancılar olabilir, retail dükkanlar olabilir, Argos, Amazon, Robert Diaz ya da aklınıza gelen herhangi bir şekilde kargo numarası veren bir toptancı ile ya da retail ile çalışabilir. Ürünlerinizi çıkartıp buradan müşterilerin adresine gönderebilirsiniz. Müşteri sipariş verdiğinde toptancınızdan alacaksınız, onun adresine gireceksiniz. Fatura adresini kendi adresinize gireceksiniz ki onun adresine girebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ürünü müşterinize göndereceksiniz ve üzerinde tuttuğunuz kar marjı da sizin cebinizde kalacak. Yani artık eBay arkadaşlar ücretsiz olarak bütün herkes bir adres değişikliği yapmadan ya da bir sorun yaşamadan olabilir. Adres e, şekli şurada işinize yarayabilir arkadaşlar.
TransferWise şu an bildiğiniz üzere kartlarınızı Türkiye'ye çekemiyorsunuz. Bizler ne yapıyorduk? Bizler buradaki İngiltere'deki adreslerimize yazıyorduk, sanal adreslerimize, kartımızı oraya postalatıyorduk. Çünkü İngiltere'de böyle bir şey yok. Türkiye'de var. Ee, ve kartımızı o post adresten Türkiye'deki adresimize gönderiyorduk ve transfer kart-, kartımıza bu şekilde sahip oluyorduk. Her nasılsa, yani anlatmaya çalıştığım şey artık arkadaşlar herkes bu şekilde çok rahat bir şekilde hesabını açabilir. üç aylık süre zarfını içerisine kadar düzenli ve sabit bir şekilde gidip bundan sonra hesabınızı güvene aldıktan sonra arkadaşlar gerçekten çok büyük satışlar yapabilirsiniz. Artık suspend derdi bundan sonra yemeyeceksiniz. Tabii ki bu dediklerimi bu şekilde yaptığınız takdirde arka tarafta yaptığınız her yanlıştan dolayı da bir sebep oluyor. Eğer nasıl olduğunu bilmiyorsanız lütfen arkadaşlar kanalda tonlarca video var YouTube kanalımızda. E, lütfen bunları izleyin ve gerçekten anlamış olduğunuza emin olun ve o şekilde başlayın. Peki, kısa bir teşekkür arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kısa bir çalışma yapmıştık ve bildiğiniz üzere e, bir kampanya başladık. Biliyorsunuz ülkemizin durumunu, yanan o ormanları ve ne kadar bir şey kaybettiğimizi, bunlar bizim için çok büyük önemli şeyler arkadaşlar. Ben de İngiltere'de elimden gelebildiğince yapabildiğim bütün şeyi sizlerin yardımı ve destekleriyle yapmaya çalıştım. Ve hepinize sonsuz ama sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlere şöyle bir imkan sunmuştuk. Udemy'deki eğitim kursumuzu ücretsiz olarak Tema Vakfı'na bağış yaptığınız takdirde sizlere ulaştıracaktık. Kampanya üç gün sürdü arkadaşlar. Tam tamına üç gün sürdü ve bu üç günlük süre zarfı içerisinde inanılmaz derecede inanılmaz ve güzel haberler aldık. Bu haberler ne arkadaşlar? Bugün baktığım zaman Udemy kursuna beş bine yakın insan Udemy kursuna kayıt olmuş arkadaşlar ve bunların hepsi Tema Vakfı'na yardım eden genç girişimciler, yaşlı da olabilir, sorun değil. Girişimci ve ülkesine destek olan, e, insanlar, sizin gibi insanlar bu ülkede olduğu sürece arkadaşlar emin olun ülkenin hiçbir zaman bir sorunu olmayacaktır. Buradan öğrenmiş olduğunuz bilgilerle kendi kişisel ekonominizi de kazanarak ülkeyi daha çok döviz sokarak çok daha başarılı yerlere hep beraber getireceğiz. Ben özellikle ve özellikle arkadaşlar bütün genç girişimci arkadaşlar tek isteğim şu. Başarmak için sadece azmedin ve sonucunu alacağınızda kendiniz görün. Artık eBay Türkiye'de de açabiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey araştırmak, öğrenmek ve her zaman her zaman kendinizi geliştirmek. Eğer bu işi gerçekten çok profesyonel bir şekilde yapmak istiyor ve hayatınızın sonuna kadar bu işi düzenli bir şekilde geliştirmek istiyorsanız da dijital market mentoring nokta com sayfamızdan sizler için sunmuş olduğum özel içeriklere bakabilir. Bu kadar zaman süresini aktarmadan çok doğru bir şekilde bizimle beraber ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hayırlı olsun hepinize. Türkiye'de artık eBay'den satış yapabilir. Türkiye'deki Payoneer hesabınızda bankanıza paranızı alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.